Stars ama Stu'nun ünvanını almaya son maç kaldı. Woo, woo. Neyse maçımıza girelim maçla. Maçımıza girdik. Kazanacağımı düşünüyorum çünkü ben çok pro bir oyuncuyum. Uhu. Ama Lily var, ben öldüm. Pusarak oynayacağım. Çünkü neden olmasın? Ha. Aha Leon. Aha aha aha. A a. Leon gözünü kaşını seveyim bak ben öldüm.
Let's go!
Leon gözünü seveyim Leon. Aha git. Adamsın Leon, adamsın. Adamsın Leon. Çarpı atmış. Leon gözünü seveyim gelme Leon. Leon Allah'ını seviyorsan Leon. Gözünü kaşını seveyim Leon. Leon ne olursun Leon. Leon. Leon beni satarsa fena olur çünkü beş kupa gider. Büyük ihtimal bana gelir. Hayır. Gözünü seveyim. Allah Allah. Son üç savaşı hadi. Oğlum ben neyim lan? Oha. Hocam oynayışımı gördünüz mü? Ve ve ve. Ünvan geldi be. Ünvan geldi. Ünvan. Huhu. Abi oynayışımı gördün mü? Oğlum. Oğlum ben neyim lan? Ben neyim lan? Yuh hocam. Gördünüz mü oynayışımı? Çok iyi oynadım oğlum. İlk defa bu kadar iyi oynadım herhalde. Şöyle ünvanı da... Bu arada bu ünvanları sizin için alıyorum. Normalde hiç kasmayacaktım ünvanları. Ve korkunç ünvanı. Genelde hiç kasmak istemiyordum. Hatta bin yüz kupayı hayatta kasmayacaktım bu sezon. Çünkü çok risk almak istemiyordum ama ya YouTube'a başlayınca e, kasmak istedim. Leon'u bir de Stu'nun da ünvanını aldım. Bir de Frank.
Abi sırf sizin için yapıyorum. Belki sonradan e, ustalığa bakalım. Sonraki mesela şimdi Poco'nun ünvanını alabiliriz için demiş. Ama yok ya, Poco çok zor. Ondan bir öncekini alabilirim. Sırf sizin için yapıyorum bak Mandy. Sırf sizin için yapıyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.